Yüzde otuz otuz beş artış var normalde.
elli liralık karabiber seksen lira oldu. Pul biberin natureli kırk lirayken altmış liraya çıktı. Sağlıklı beslenmek için tüketilen yeşil çaydaysa artış yüzde yüzün üzerinde. Her yemekte bulunuyor, sofralara lezzet katıyor. Özellikle Türk mutfağındaki yeri tartışılmaz. Ama fiyatı tartışılır durumda. Öyle ki baharat almak artık lüks oldu.
Baharatlar sofraların lezzeti, yemeklerin olmazsa olmazı, ancak fiyatları da ciddi derecede artmış durumda. İşte elimizde natural pul biber var. Geçtiğimiz yıl kırk liraya satılıyordu bu pul biber. Şimdi ise altmış liraya alıcı bekliyor. Etiketi de burada. Yanında çok acı yazıyor. Fiyatı da oldukça acı. Hemen yanına gelelim. İşte yağlı pul biber, onun da etiketinde yirmi beş lira var. Yağlı pul biber de geçtiğimiz yıl işte bu gördüğünüz pul biber on sekiz liraya satılıyordu. Şu ansa yirmi beş liraya alıcı bekliyor.
Natural olanlar mesela bunları kırk lira satıyorduk, otuz beş lira, bu sene çıktı altmış lira.
Tuzla birlikte sofraya gelen karabiberin fiyatı da cep yakıyor.
Tuzun yanında karabiber sofranın olmazsa olmazı, ancak fiyatındaki artış dudak uçuklatıyor. İşte karabiberin fiyatını sizlere gösterelim. seksen liraya satılıyor bu karabiber. Geçtiğimiz yıl fiyatı ise elli liraydı. Yani karabiberde bir yılda yüzde altmış zam yaşandı.
Mesela karabiber geçen sene elli elli beşti, bu sene çıktı seksen lira.
Sağlık için içilmesi tavsiye edilen yeşil çaydaysa yaşanan zammı duyanlar kulaklarına inanamıyor.
Baharatların kimisi yüzde yirmi, kimisi yüzde otuz, kimisi ise yüzde elli arttı ama yüzde yüzün de üzerinde artan baharatlar var. İşte yeşil çayın yanındayız. Yeşil çay geçtiğimiz yıl elli elli beş liraya satılıyordu. elli elli beş liraya alıcı bekliyordu. Şu ansa yeşil çayın fiyatı yüz otuz lira.
Yeşil çay kaç paraydı mesela geçen sene altmış yetmişti, bu sene çıktı yüz otuz lira.
Satıcılar baharattaki bu fiyat artışını doların yükselmesine bağlıyor.
Ne bileyim dolar yükseliyor, bunlar da yükseliyor. Dolara bağlıyoruz biz de aynı.